I give in to the lesser fight. My body aches.
Selamlar Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin dostum. Nasılsın? Görüşmeyeli umarım iyisindir. Umarım her şey yolundadır. Bu videoda sizlerle birlikte tek hesaplaşma modunda bin iki yüz kupa Gus yapan Sivri'nin maçlarını izleyeceğiz ve şu anda bin iki yüz elliye kasıyor. bin iki yüze kasana kadar ki üç tane güzel maçını bizlerle paylaştı. Profilini şöyle gelin hep birlikte inceleyelim. Ee, şimdiye kadar Shelly bin iki yüz elli yapmıştı. Cordelius, Bibi, Tara maçları da bizim kanalda vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ve şu anda Gus oynuyor. Ee, klana gireceğiz. Hatta genel profiline de bakalım isterseniz. dokuz yüz seksen dokuz çift zafer, iki bin yedi yüz seksen altı tek, on binde üçe üç zaferi var. E, maçlarını biz şimdi izleyeceğiz. İzlerken oyuna maç oynamaya devam edecek. E, biz atmış olduğu güzel maçları izleyeceğiz. otuz beş rank olursa onu da kanala farklı bir videoda e, atacağız. Şimdi dilerseniz hemen maçlara geçelim. Arkadaşlar oyundaki en ucuz satın alımın yapıldığı bizim de sponsorumuz olan Playsel sitesinden sizlere kısaca bahsetmek istiyorum. Brawl Pass Plus iki yüz seksen dokuz T L. Oyunda üç yüz elli T L. altmış bir liralık bir indirimi var. otuz üç elmas. Normalde oyunda otuz elmas veriyor. otuz üç, hatta ilk alımlarda otuz altı elmas geliyor hesabınıza. elli beş elli dört lira civarında oluyor benim de kodumu kullandığınız zaman. Diğer taşları da burada yine görebilirsiniz. Tek yapmanız gereken açıklamadaki linke tıklayıp bu siteye gitmeniz. Bu siteye gittikten sonra mesela Brawl Pass Plus mı almak istiyorsanız Brawl Pass Plus sepete ekleyin. I D'nizi doğru bir şekilde yazın. Başına hashtag koymanıza gerek yok. Sepete ekleyin. Sepete gidin. Gittikten sonra sol üstte hemen görüyorsunuz kupon ekle yerine Bilek Gücü ya da Bilek Gücü T V yazabilirsiniz. İki tane farklı indiriminiz olur. Çünkü bunların ikisi de aynı anda kullanılabilen kodlar değil. İlk alışverişinize özel, e, geçerli olan kodlar. Bir tane yapın. Sonra bir daha kullanmak isterseniz yine kullanabilirsiniz. Yani iki tane Brawl Pass Plus'ınızı iki farklı sezonda iki yüz seksen dokuz T L'ye alabilirsiniz. Bunu da sizlere söylemek istedim. Bu sezon ben dört tane aldım. iki tane kendime, bir ana hesabım, bir yan hesabım. iki tane de yayındaki arkadaşlara verdim. Videomuza devam edelim. Evet, ilk maçla başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Cin. Lan bir tek Cin'i gördüm ya. Bir tek Cin'i gördüm. Başka kimseyi göremedim. Bir sürü farklı karakterleri var. Karakterlere bakarken karakterlere bakarken karakterlerin ismini okumak isterken bir baktım abi gitmiş hepsi. <laughs> Çok hızlı geçiyor orayı. Ekrandan bakalım. Squeak, Pam, Bea, Jin, sekiz bit, Mortis. Aşağıda bir tane de Colt var. Aa, Zenox. Zenox'u tanıyorum. Yayınlara geliyor Zenox. Sivir de tanıyordur büyük ihtimal. O yüzden birbirlerine saldırmayacaklardır. O Zenox'un canı fazlaca gitti. Yukarıda Line'in, Foot Line'in iki tane bit var. Aha. Bu harita, bu harita sekiz bit için oldukça güzel bir harita. Piper, fa-, fa-, Piper fazlasıyla alınırdı ama bu maçta Piper göremedim. İlginç. Yalnız Zenox'un da fazla canı gitti. Dikkat etmesi lazım. Şey, Sivir'ini. Güzel. Şimdi alan daralmaya başladığında ortalık karışacaktır ve çok güçlü e, savaşlar var görmüş olduğunuz gibi.
Bit var, B var, Jin var, Mortis var. Her an her şeyi yapabilecek olan savaşlar var. Bilmiyorum yani alan sonunda kalındığında nasıl bir olay <laughs> gerçekleşecek. Yok abi ya, ben hani soloda yani bu yaşta solo oynamak olmaz abi, şuraya bak. Tam bir açlık oyunları gibi. Bunlardan biri birinci, biri sonuncu olacak abi. Aha aşağıda. Hadi ilk atış başladı. Squeak aça bak. Gitti bütün yükleri aldı. Aslında o Squeak'i kesmek lazım. Zenox'a vuruyorsun. Zenox'u sattılar. Zenox'u Sivir'in yanında sattılar abi. Aslında bir anda Squeak'e dalacak, dal, dalacaklar orada var ya. Squeak'e bak bak ya ne kadar gıcık. Oha. Ulan Squeak cellat mısın abi sen? Kimin yaşayacağını, kimin ölüp ölmeyeceğini mi karar veriyorsun? Zannediyorum ki öyle. Yani çok garip lan. Squeak tam kesin birinci. Mortis'e gider oradan. Bir atış. Helal lan sana. Ama Squeak'in birinci olmasına resmen müsaade ettiler. Orada yüklerin o kadar e, rahat alınmaması gerekiyordu. Hemen bir sonraki maça geçelim. Evet, bir sonraki maçtayız. Bakalım bu sefer güzelce göreceğim abi. Bu arada isimler gözükmüyormuş abi. İsimler gözükmüyormuş. Piper'lar fazlasıyla var. Zenox'la belki hani maç öncesinde konuşmuşlardır. Hani denk gelebiliriz falan filan diye. Ben Gus oynuyorum. Tamam ben de Colt oynuyorum diye. O yüzden yani. Ya da hiç belki tanımamış olmasına rağmen de şey yapmış olabilir. Takım olmuş olabilir. Oo, Totem Meg var. Dışarı sıkıyor. Aksesuarı boşa atıyor. Niye ki acaba? Gus'ı tanıyor olabilir mi bilmiyorum. Ee, aşağıda Lola var. Yukarıda Mortis var. Pearl görüyorsunuz. Aha gitti abi. Lola gitti. Sivri üç yük. Hesaplaşma bir garip gerçekten ya. Hani çok çok garip. Müthiş derecede garip. Kötü Kraliçe Pam, sahilde Mortis, Falcı Piper. Evet. Solda Prenses Shelly. Bir falcı Piper daha. Bakalım kime saldıracaklar. İlk saldırı evet gerçekleşiyor. Shelly ile Pam arasında ve Shelly gitti abi. Soldaki Piper'ın da çok canı yok. Onu bıraktılar. Mortis niye öyle bir şey yapıyorsun? Mortis. Pam'i sattı. Normalde burada Gus'a saldırırlardı ama.
O, o Piper'ın çok çok bir canı yok. Buradan bakalım kaçıncı olacak. Çok iyi oynuyorsun. Sivri harikasın. Kesemez ki orada şeyi. Helal sana be. Çok güzel oynadı. Yemin ediyorum çok iyi oynadı. Vallahi çok güzel oynadı. Ve son maçtayız. Ve son maçtayız chat. Evet, son maça girmiş bulunmaktayız. Valla maçlar var ya çok üst düzey geçiyor gerçekten. Lola, iki tane Lola, bir tane Meg, bir tane Spike var. Piper göremedim abi. Colette varmış. Tamam sen al o yükü. Güzel. Valla bin iki yüz gas abi. Solo hem de. Valla bin iki yüz elli yapacak bu çocuk, ben söyleyeyim. E bir de maç kaybedince arkadaşlar ne yapıyor biliyor musunuz? Sivri giriyor abi. Düşük kupalı karakteriyle beş tane streak kasıyor. Sonra bir maça giriyor abi. Birinci olursa oradan zaten artı beş. Bir de artı beş artı on abi. Mis tertemiz. dört maç yani. Abi siz bin iki yüz üzerinde bütün maçları kazanırsanız beş maç. Abi bin iki yüz elli yapıyorsunuz. Cidden müthiş bir şey yani. Ya abi şu anda var ya streak kasma varken win trade olmayacaktı. Oyunun doğusu eskisi gibi olacaktı. Türümeleri olmayacaktı böyle. Ya zaten solo şu an neredeyse arınmış modda. Duo'da hala daha işlerin e, tam düzeldiğini söyleyemeyeceğim. Ben oynamıyorum çünkü. Ben oynasam düzelir. Ben oynuyor olsam düzelmiş olur yani, öyle söyleyeyim. Çünkü düzelmeden oynamayı ben de düşünmüyorum. İsim gözükünce hani en tanıdığım bile gelince hoşuma gitmiyor. O yüzden e, şu win streak olayı eskiden olacaktı var ya. Abi ne kupa kasardık. Ne kupa kasardık. Üf. Müthiş de zevk olurdu. Eskiden de solo duo oynarken zaten yayınlar üç yüz beş yüz izleniyordu. iki bin yirmi birde. Hatta dün bir canlı yayın yaptık. Canlı yayında eski izlenmelerimize baktık. Günde üç tane video atıyoruz. Biri yirmi beş bin, diğeri on beş bin, diğeri on bin izleniyordu. Sadece o gün atmış olduğum videoların trafiği kırk elli bin izlenme arasındaydı. Sadece o gün. Şu anda o günlere geri dönmek için, hatta daha da ileriye gitmek için var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Videolar atıyoruz, videolar çekiyoruz. Şu anda yeni uyandım zaten. Kahvaltı yapmadan kahveyle Sivri'nin maçlarını izleyip, izleyip sizlere e, ulaştırıyoruz. Ve şöyle söyleyeyim, e, bu maçlar e, çoğu iyi oyuncunun, çoğu solo oyuncusunun e, izlediği ve e, fikir aldığı maçlar. Hani siz şu an mesela soloda iyi oynayan, e, soloyu kendine yer edinmiş, orada hep otuz rank kasmaya çalışan kişilerin e, çoğunun bu videoları izlediğine emin olabilirsiniz. Çünkü burada görmüş olduğunuz gibi zor savaşçıların nasıl yüksek ranka kasıldığını e, sizlere gösteriyoruz bu şekilde. Taretini bıraktı Penny. Yukarıda Lola. Lola'nın durumu iyi değil. Solda Max var. Ulan Sivri. Hiçbir iğnenin ucu Sivri'ye dokunmadan Sivri buradan birinci çıkmayı başardı. Ve şu an bin iki yüz kupa. Şu an bin iki yüz kupa. Bakalım abi. Bakalım şu an neler yapıyor. Sivri burada maçta izleyelim gelin. Streak mi kasıyor acaba? Çünkü beş tane streak yaptıktan sonra maça giriyor Gasla.
Aynen chat. Streak kasıyor. Streak kastıktan sonra şey yapıyor. Giriyor abi. Gel abi tıkla profiline. Gaz bin iki yüz dokuz kupa. bin iki yüz elli olursa onun da videosu kanalda olacak. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kal dostum.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.